Gençler merhabalar. İsmim İbrahim Demirtaş. Altıneller Okulları Matematik Öğretmeniyim. Bugün size yüzde ve yüzde problemlerini anlatacağım. Dersimize başlayalım. Bir A sayısının yüzde x'i nedir diye sorulduğu zaman A çarpı x bölü 100 şeklinde ifadeyi yazacaksınız. Örneğin 90 sayısının %30'u kaçtır sorusunda 90 çarpı 30 bölü 100'den gerekli sadeleştirme işlemlerini yaptığınız zaman 27'yi bulacaksınızdır. Bir dikkatimiz var. Bir bakalım arkadaşlar. Bir A sayısının %x'inin %y'si nedir gibi sorularını tek kademe işlemde yapabiliyoruz. A çarpı x bölü 100 çarpı y bölü 100 şeklinde bulunur. Örneğin 120 sayısının %25'i %25'inin %60'ı kaçtır gibi soruları da 120 çarpı 25 bölü 100 çarpı 60 bölü 100'den gerekli sadeleştirme işlemleri yapıldığı zaman 18'i bulursunuz. Soru 1. Hangi sayının %35'i 140'tır? Sayımız arkadaşlar A olsun. A'nın 35 bölü 100'ü eşittir 140 diyorum. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yaptığım zaman 35 ile 140 sadeleşirse 4 gelir. A dediğim ifade buradan ne bulunur? 400. 380'in %15'i ile %40'ının toplamı kaçtır sorusunu ayrı ayrı yapacağız. 380'in ilk önce %15'ini bulacaksınız. Artı 380'in %40'ını bulacaksın. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırlar gitti. 15 ile 10'u sadeleştirdiniz. 3'e 2 kaldı. 2 ile 38'i sadeleştirdiniz. 19 kaldı. 19 çarpı 3'ten 57'yi buldunuz. Artı gerekli sadeleştirmelerimi yaptım. 4 kere 8 32. 4 kere 3 12. 3 de elde 15. Toparladığınız zaman 9 0 209 şeklinde bulursunuz arkadaşlar. C şıkkına geldim. C şıkkında arkadaşlar %32'si ile %27'si arasındaki fark 45 olan sayı kaçtır demiş. Sayımız A, %32'sini aldım. Eksi yine sayım A, %27'sini aldım. Arasındaki farka 45 dedim. 32'den 27 çıkarsa 5 kalır. Yani 5A bölü 100 eşittir 45 için sadeleştirmemi yaparsam A'yı 900 diye bulurum. D şıkkındayız arkadaşlar. %20'sinin %10'u 7 olan sayı kaçtır? %20'si arkadaşlar sayımız için A çarpı 20 bölü 100'dür. %10'u 7 olan, bir de bunun %10'unu alacağım. Çarpı 10 bölü 100 eşittir 7 olacak. Sıfırları götürdüm. 2 çarpı 2A eşittir 7000 yaptı. A'yı 3500 şeklinde buldum arkadaşlar. Devam ediyorum.
Hocam biraz daha küçük yazar mısınız?
Arkadaşlar bir dikkatimiz var. Bir A sayısının %x'i fazlası denildiği zaman A artı x bölü 100, eksiği denildiği zaman A eksi A bölü A çarpı x bölü 100 şeklinde bulunur. Örneğin 150'nin %30 eksi. Siz 150'den 150'nin 30 bölü 100 ile çarpılmış halini çıkartmanız lazım. Sadeleştirme yaparsanız 105'i bulursunuz. Ya da başka bir soruda örneğin 240 sayısının %20 fazlası nedir? 240'ı aldım. Bunun %20 fazlası 240 çarpı 20 bölü 100'den totalde 288'e ulaşırsınız. %20 eksi 72 olanın %10 fazlası kaçtır demiş. Arkadaşlar sayımız A, %20'si 20 bölü 100. %20 eksi 72 olan sayı. Şimdi %20'si buysa %20 eksiği ne olur? A çarpı 80 bölü 100 yapar. 72'ymiş bunun cevabı. Sıfırları sadeleştirdim. 8 ile 72 gitti. 9 kaldı. A dediğim ifade ne geldi? 90 geldi. %10 fazlası. Bunun %10'u 10 çarpı 100'den 9 gelecek. Her ikisini topladığınız anda 99'u bulacaksınızdır. Dikkat! İşlemleri kolaylaştırmak için bilinmeyeni 10x, 100x veya 1000x şeklinde alırsanız işleminiz daha da kolaylaşır arkadaşlar. Rasyonel sayılarla uğraşmamış olursunuz. Örneğin %5'i ile %7'sinin toplamı 48 olan sayıyı ele alırsak bu sayıya 100x dersem %5'i 5x olur. %7'si 7x olur. İkisinin toplamı 12x şeklinde 48'e gidersiniz. X'i de buradan ne bulursunuz? 4 bulursunuz. Sayımız 100x olduğundan dolayı 4 çarpı 100'den totalde 400'e ulaşırsınız. Sorumuzla devam ediyoruz.
%40 fazlasıyla %12'sinin toplamı 456 olan bir sayımız var. O zaman biz sayıya ne diyeceğiz? 100x diyeceğiz. %40 fazlası denildiği zaman 40x'lik bir fazlam olacak. Yani totalde 140x'e ulaşacaksınız. Şurada da %40'ı belirtelim arkadaşlar. %12'sinin toplama sayımız yine 100x. %12'si 12x yapacak. Bunu topladığım anda 152x'e ulaşacağım. Bunun cevabı neymiş? 456'ymış. Sadeleştirmemi yaparsam x'i 3 diye bulurum. Sayım benim neydi? 100x'ti. 300 cevabımızdır. A artı B eşittir 100 olmak üzere bir sayının yüzde A eksi yüzde B'sine eşittir. Yani %30 eksiği %70'ine eşittir. %20 eksiği %80'ine eşittir diyebilirsiniz. Bir sayının %70 eksiği sorulduğunda direkt sayının %70'ini almanıza gerek yok. %30'udur diyebilirsiniz arkadaşlar. Kısa yol şeklinde. Devam ediyorum. <clears throat> X sayısının %60 eksiği. Biraz önceki özelliği kullanalım. X sayısının %60 eksiği ne demektir? X sayısının %40'ı. Y sayısının %20'sine eşitmiş arkadaşlar. X'imin %60 eksiği yani 40 çarpı X bölü 100 neye eşitmiş? Y'nin %20'sine. Y çarpı 20 bölü 100. Yüzler gitti. Sadeleştirmemi yaptım. 2x'in y olduğunu buldum. Yani buradaki oran x bölü y 1 bölü 2 şeklinde gelecek. Baktığınız zaman %50'si şeklindedir arkadaşlar. A sayısı B sayısının %20'sine, B sayısı C sayısının %25'ine, buna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçına eşittir? Genellikle bu tip sorularda en büyük ya da en küçüğü kullanıyoruz. Ben baktığım zaman A sayısı B sayısının %20'si, B sayısı C sayısının da %25'i ise burada en büyük olarak sayımız bizim C'dir. Şöyle A, B, C yazalım. C'yi kullanacağımdan dolayı C'ye 100x dedim. Bunun yüzde B sayısı %25'i ise 25x'i oldu. B. Bunun da %20'si A ise bunu arkadaşlar 20 bölü 100'ünü alırsam eğer, sadeleştirmemi yaparsam 5x şeklinde bulurum. Getirdim yerine yazdım. Artık cevabı direkt görebilmeniz lazım. C'm 100x, A'm 5x baktığınız zaman A sayısı C sayısının yüzde kaçına eşittir? Arkadaşlar %5'ine eşittir.
ÖSYM sorumuz var. Bir ildeki anaokullarının tüm okulların içindeki payı 2000 yılında %10, 2010 yılında %15'tir. Bu ilde 2000 ve 2010 yılları arasında açılan 50 okul var. Bunun 20'si anaokulu. Buna göre bu ilde 2000 yılında kaç tane anaokulu vardır? Arkadaşlar buradaki kilit kelime anaokulu. Bize anaokulunu soruyor. 2000 yılında okulların payı 10x ise bunun x'i anaokuludur. Yani 2000 yılındaki toplam okul sayısı 10x ise x'i anaokulu. 2010 yılında toplamda 10x artı 50 tane okulunuz var. Bunun da %15'i anaokulu. O zaman ben 2010 yılında sayısında, anaokulu sayısında x artı 20, 20 tane anaokulun açılmış. Başlangıçta x tane vardı. X artı 20. Totalde 2010 yılında 10x artı 50 çarpı %15'ine eşitse gerekli sadeleştirme işlemi yaparsanız x'i buradan 25 şeklinde bulacaksınızdır. Klasik bir soru. Her ay maaşının %30'unu biriktiren bir kişi bir yılda 5400 TL biriktirmiştir. Buna göre maaşı ne kadardır? Arkadaşlar kısa olsun diye hani 100x'i kullanıyorduk ya, burada da devam ediyorum. 100x'in %30'u 30x. Ben 30x parayı her ay biriktiriyorum. Totaldeki ay sayım ne? 12 ay. Bunu 12 ile çarparsam eğer biriktirdiğim para olan 5400 lirayı bulacağım. Arkadaşlar şuradaki sıfırlar gitti. Sadeleştirmelerimi yapacağım. 36x eşittir 540 geldi. Bunu 36'ya bölerseniz 540 bölü 36 için işlem yapıyorum. X'i 15 diye buldum. O zaman bu arkadaşın totaldeki parası 100x ise bunu 100 ile genişletirseniz 1500 liralık bir aylık kazancı varmış. Bir dikdörtgenin eni %20, boyu %10 arttığında alanı kaç artar? Ben bu tür sorularda bir dikdörtgeni düşünün arkadaşlar. Kısa kenarına her zaman için 10x, uzun kenarına 10y diyorum. Totaldeki alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan 100x y şeklinde yazıyorum. Sonra eni %20, boyu %10. Bunu %10 arttırırsam 1x'lik artacak, yani 11x olacak. Bunu %20 arttırırsam 2y'lik artacak, yani 12y olacak. Totalde 132xy olacak. 100'den 132'ye gitmiş, artışım %32'dir arkadaşlar.
Bir ÖSYM sorumuz var. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının %20 oranında azaldığını, kurutulmuş mısırın ise patladığında ağırlığının %10 oranında azaldığını okumuştur. Sonra bu oranlara uygun olarak 720 gramlık patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısırı satın almıştır. Ve Arif yaş mısırın tamamını kurutup patladıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiştir. Ve bu durumda bir hata olduğunu bulmuştur. Buradaki hata %20 olan kurutulmuş kısmın aslında %30 olduğunu fark etmiştir. Buna göre Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır? Gençler, x gram yaş mısırı aldınız. Ve bunun %80'i, hani %20'si kuruyordu ya, sonra bulduğunuzun %10'unu patlatıyordunuz. Totalde 720'lik bir orana ulaşıyordunuz. Baktığınız anda aldığınız x gramın aslında 1000 gram, yani 1 kilo olduğunu buldunuz. Ancak %20 azaldığında değil de %30 azaltacaksınız bunu. Yani bunun %30'u 700 gram olacak. 700'ün de 90 bölü 100'ünü 630 gram patlamış mısır elde edersiniz. Devam ediyorum. Turan parasının önce %20'sini daha sonra kalanının %60'ını harcadığında cebinde 128 TL'si kalıyor. Arkadaşlar burada şu kalanın kelimesini atlamamanız lazım. Turan parasının önce %20'sini daha sonra kalanının %60'ını harcadığı zaman cebinde 128 lirası kalmışsa Turan'ın cebindeki paraya ben 100x dedim. %20'sini harcadığı zaman 20x'lik kısmı gitti ve geriye 80x'i kaldı. 80x'in de %60'ını harcadığı zaman bunun arkadaşlar %60'ı 60 bölü 100'den sadeleştirmeyi yaparsanız 48x'ini harcamış oldu. Bundan 48x'i çıkartırsam 2, 7'den 4 çıktı. 32x eşittir 128 derim. X'i buradan ne bulurum sevgili arkadaşlar? 4. Peki x 4 ise 100x ne olacak? 400 olacak ve bu soruyu da bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. 5 günlük bir işiniz var ve bu işe başladınız. Birinci gün çalıştınız, ikinci gün çalıştınız, üçüncü gün çalıştınız, dördüncü ve beşinci gün maaşınıza %20 zam istediniz ve 5 günün sonunda totalde 324 lira para aldınız.
İşe ilk başladığı gün ücretini bana soruyor. Ben yine 100x'i kullanacağım. İlk gün 100x'imi aldım. İkinci gün 100x'imi aldım. Üçüncü gün 100x'imi aldım. Dördüncü gün %20 zam istedim. 120x'imi aldım. Beşinci gün 120x'imi aldım. Topladım. Totalde 540x'e ulaştım. Sevgili arkadaşlar, 540x neymiş? 324 liraymış. Benden istediği ne? 100x'lik param, ilk param. 540x 324 ise 100x soru işareti dersem sadeleştirmelerimi yaptım. 3240'ı 54'e böleceğim arkadaşlar. Buradan cevaba gidebilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek üzere.